Döneminde takdir aldım ben. Ama seksen dört bütün üzerinden de öyle. seksen beşi tamamlayarak.
Evet.
İşte en sonunda okulun son günü tören gibi bir şey yapıyorlar. İşte her hafta okuldan mezun olacağız diye müdür falan işte sahneye falan davet ediyor takdir alanları. Çıktı işte birkaç kişi. Ben de en son en son sınırdan girdiğim için en son şeyde gidiyorum. Müdür benim ismimi söyledi. Baktı böyle. Sen de mi takdir aldın lan deyip ensemi bir çaktı. <laughs> Orada ailem var, tüm
Amına.
<laughs> Allah!
okul var. Ve benim ortalamam yani hep aynı seviyede.
Merhaba arkadaşlar, Kültür Şok kanalımıza hoş geldiniz. Ben Giray Kayan, solumda Murat Han Demirbaş, sağımda Emre Çetin. Uzun süredir sizlere, uzun süredir dediğim aslında bir haftadır verdiğimiz tatil önerileri serimizin sonu niteliğinde olan bir video olacak. Ne yapacağız? Karne günleri ve iyi karne getirmek için yaptığımız maceralarla ilgili bir sohbet edeceğiz aslında genel olarak.
İtiraflarda bulunacağız desek daha mantıklı olur.
Yani yani aynen.
Ona karne itirafları altın, aynen.
Karne itirafları adı altında bir şey anlatacağız. Önerimizi umarım beğenmişsinizdir. Biz de bu önerilerden önce dedik ki hani bunun bir de o karne tatile girmeden önce bir öncesi oluyor. Onu mu çekelim?
Hep sonrası
Aynen. Dedim onu bir anlatalım. Hepimizin iyi karne getirmek için bir şeyler yapmışlığı vardır. Bir şeyleri yanlış anlamış, anlamışlığı vardır. Böyle yanlış anlaşılan karneler vardır. Üzüntüleri vardır, sevinçleri vardır. Böyle ufak, geniş çaplı bir itiraf videosu yapalım, yapalım dedik.
değil mi?
Bir vlog.
Bir de karne günü gerçekten ilginç bir konsept ama. Yani o çocuk, yani düşünsene çocuksun, biz de geçtik, biz de çocuktuk.
İlkokul dörttesin.
Gençsin bak, hem çocuklukta yaşıyorsun hem gençlikte yaşıyorsun. Hepsinin aslında tema aynı ama yaşanılanlar çok farklılaşıyor yaş ilerledikçe.
Ama o zamanlar çocukken mesela çok ototipsin ya. Sadece belden yukarı mı çalışıyor? Başka bir şey düşünmüyorsun.
<laughs>
<laughs> Başka bir şey düşünmene gerek yok ama hani tek görevin, hatta tek görevi eğlenmek ve bir şeyleri keşfetmek ama sistemin dayattığı bir karne muhabbeti var.
Karneler var. Çünkü koca bir sene boyunca hani çalışıyoruz. Bunlar için çalışıyoruz aslında. Genel olarak aynen bunlar için koca bir sene çalışıyoruz.
Şu an önümüzde.
Açıkçası arkadaşlar bunların hepsi benim. Neden söylüyorum?
Biz malız, kusura bakma.
Neden söylüyorum işte teşekkürler var.
<laughs>
İşte takdir falan mı işte arada. Yaptık biz de bir şeyler. Biz de hızlı zamanlarımız. <laughs>
Teşekkür almak falan.
Ne var mı senin böyle mesela anlatmak istediğin şu an? Mesela konuşalım. Ya- Yaşadın mı böyle bir şey Murat Han? Böyle çok böyle çok ilginç, itiraf etmek istediğin.
Ya şimdi ya önce ben şununla bir hoca <coughs> hoca itirafıyla başlamak istiyorum. Biz seninle aynı ilkokul okuduk.
Evet.
Ben buna da çok ilkokul karnemiz falan da var. Ya bizim ilkokulda, bizim ilkokulumuz ahır gibiydi. Sanki geçmişte bir ahırmış. İki katlı, bodrumu üst katı olan bir kat böyle değişik. Dandik bir okul desem yalan olmaz. Her ne kadar okumuş olsam da.
Şu an bütün okullarımız, okullarımızı <laughs> karşımıza alıyoruz.
Ben kendi okulumu söylüyorum. Behram İlköğretim Okulu falan selam yolluyorum buradan.
Ya orada bir resim hocamız vardı, bilir misin? Hakkı rahmetine kavuştu.
Evet. Allah rahmet eylesin. Ben... Dedemle aynı yerdeymiş onun mezarda biliyor musun? Ben gördüm aynı.
Allah rahmet eylesin.
Dedem diyor pardon babaannemle.
Ya Nuru Şah, yani nur içinde yatsın.
Dedem de orada ama dedem de aynı yer.
Ya bu kardeşimiz, bu amcamız vasat da sanatçıydı kendileri. Yani bu adamın dersinden geçemiyorduk ya.
Aynen.
Ve ilkokul beşte geldim, hatırlarsın belki beni.
Evet evet hatırlıyorum.
Bu da bizim şeyimizdi. Res, res, resim, resim hocamızdı.
Ben birden beri oradayım. Sen geldin.
Ya hani o dönemde böyle dört beş falan o civardayız. İlkokul çünkü ilkokul beş. Ne kadar zayıf getirebilirsin ki? Bazı idealist hocalar hariç. Hani çocuk bir soru bilemiyor iki hani bu tipler hariç. Hani çok zayıf getiremezsin. Ya bu hoca bizden, abartmıyorum, Picasso'luk bir şey bekliyordu. Benim hiç unutmadığım karne itirafına, yani benim itirafım değil de karnede günü yaşadığım bir olaydır.
Evet.
Taner'in annesi vardır, bilir misin?
Hatırladım o olayı. Hatır öğretmenler odası olayı.
Öğretmen tabii sınıfta oldu, daha sonra aa, sınıfta oldu.
Sınıfta.
Bu hoca daha öncesinden karneden bir hafta önce mi ne böyle falan zayıf mı getiriyor, Taner'e mi ne vuruyor, böyle bir şey oluyor. Karne günü Taner'in annesi geliyor.
Galiba resmini yırtmış mıydı? Öyle bir şey miydi?
Bir şey olmuştu tam. Ha, hoca bir de hem tokatlamış ya da resmi yapmış. Hem de bu da işte gösteren bütün hocalara tekrar selam yolluyorum. <laughs> Hem de zayıf vermişti.
Karşıyız.
Karşıyız. Ee, hem de zayıf vermişti. Benimki de zayıftı. Ben de biz de kaç gelir hesabı yapıyoruz işte ya. Aramızda Berke diye bir arkadaş vardı. Adam muazzam çiziyordu. üç almıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Benim de aynı onunla ilgili bir olayım var. Ben o zaman işte böyle futbol oynamaya çalışıyorum Kartaltepe Spor Kulübü'nde. Orada da şey saçma sapan şey diye bir kural getirmişlerdi. Hani veliler işte eleştirince işte o çocuklar hep futbol oynamak istiyor derslerinde şey yapmıyor diye. Şeyde tutmuşlardı ki şeylerde karnesi zayıf olanları antrenmanları almayacağız falan filan diye. Ben o dönem böyle benim mesela ilkokulda hiç te- takdirim olmadı biliyor musun Murat?
Benim de olmadı.
Ve şey, kötü de bir öğrenci değildim. Ödev yapmazdım evet. Ama ama şöyle bir şey vardı.
Ben de yapmadım.
Benim bir karnemi çok iyi hatırlıyorum. Ya altıncı sınıf olması lazım. Böyle bütün karnem şimdi az ders olduğu için bir tane bile dersten iki alırsan takdir ortalamasından düşüyordun o zaman.
Hı hı.
Ya dört, dört beş olması lazım her şeyin ya da üç bir tane.
üç bile olunca düşüyorsun diye biliyorum. Yani en kötü bir üçün olması gerekiyordu.
Aynen. Her şeyin beş dört, resmim iki.
Benimki de iki gelmişti. Ben de iki hatırlıyorum kesin.
Aynı o A- Ahmet Hoca.
Aynı hoca. İşte o hocanınki Taner'e bir vermişti. Karne günü annesiyle bizim hoca V S atmıştı. Belki hatırlarsınız.
<laughs> Fight.
Baya böyle kavgalar, kıyametler böyle o havada uçuşmuştu. Biz de karnemizde ikiye böyle bakıyoruz falan. Bir içerlendiğim, unutamadığım karne günlerinden biridir. Fantastik bir karne günüdür.
Değil mi? Şey hatırlıyorum böyle. Koyuyordu, su şişesi koyuyordu. Su şişesini çizin.
He ya.
Abi çocuksun ya hani böyle abi hani benim çizmem gereken resim olsa da iki tane dağ arasına bir tane işte güneş, ev, böyle bir nehir aksın.
Sizi. Başka fantastik şey vardı ya. Güneş falan. Bir de şu vardı.
Köpek kulübesi falan böyle.
Adam adamda şu vardı bu arada.
Aynen aynen.
Yani şeyi kabul etmiyor. Hani Hayal gücünü kabul etmiyor. Hayal gücün bile perspektif açıdan kurallara uyması gerekiyor ve onun beğenmesi gerekiyor.
Bir şey hatırlıyor musun? Bizi ilkokuldayken kendi sergisine götürmüştü.
Evet. Nü sergisi vardı adam arkadaşlar. Evet.
Bayağı nü. Hani net nü sergisi.
İlkokul beşte nü sergisine gitmiştik. Bayağı nüydü, temiz nüydü yani. Hani
Hani dedi ya Murat, hani belden aşağı <laughs> çalışıyor diye.
o an öğrendik. <laughs> Bizim hızlandırılmış cinsel eğitimimiz hocayla oldu. Resim hocasıyla. İnsanlar psikolog tutar, biz resim hocası sağ olsun tek atmıştı
Allah'ım.
Sex Education.
bize.
Aynen.
Ortama Netflix dizisi önerilere gelecek.
<laughs> Evet.
Yani dört beş nü resmiyle biz hayatı çözmüştük falan demiştik. Bizim başka şeyde kullanmamız gerekiyor gibi.
Allah'ım ya.
Değişik bir anıydı. Behram abi değişikti ya.
Değişikti.
Benim ilkokul anılarım lise anılarıma göre daha tatlı.
Öyle mi diyorsun?
Ben şahsen öyle diyorum. Ben lisemi çok meslek lisesi arkadaşlar.
Ben lisede böyle tam böyle karne günüyle ilgili bir anım yok aslında. Ama böyle lisede bir olayım vardı. Onu anlatacağım. Böyle hızlı bir başlangıç yapmak istiyorum. Böyle hani dedi ki iyi bir karne getirmek. İşte şu arkadaşlar şu takdiri getirdiğimiz seneden bahsediyorum arkadaşlar. Bak yazıyor. Neymiş? on birinci sınıf A şubesi ilk dönem olması lazım.
iki bin on bir, iki bin on iki. İkinci dönem aynen.
İkinci dönem, ikinci dönem. Arkadaşlar böyle o dönem böyle matematiğim çok iyi. İlk iki matematik sınavından yüz almışım. Üçünden, üçüncüden de yüz almak istiyorum. Bir de Türkay arkadaşımız var. Onun da böyle matematik dersi gayet iyi. Dedik ki birlikte çalışalım. Şey yapalım. Üçüncü sınavdan da böyle yüksek alalım. Matematik koyalım kenara falan diyoruz. Ama, ama deli gibi çalışacağız. Ondan sonra Türkay dedi gel gece bizim eve gel. Birlikte işte hoca böyle soru bankası gibi bir şey vermişti. Onları çözelim. Onlara benzer çıkacakmış sorular falan filan. Gittik işte Türkay'ın evine. Gayet güzel işte çalışıyoruz falan. Bitirdik bütün şeyleri. Hatta harbi çözdük.
Harbi çözdünüz mü onu?
Hat
Çözdük, bayağı
Delikanlı gibi.
delikanlı gibi.
çözdük. Bayağı çözdük.
Gerçekten ama çalışıyor. Yani hani
Adam çözdü belli, sen çözdün mü şimdi? <laughs> O zaman, o zaman okey.
O dönem ben de takdir getirdim. Tek takdirim o dönem zaten benim de.
<laughs>
ondan sonra şeyde e, işte çalışıyoruz falan filan ama sonra gittik işte lol mol atmaya çalıştık. Benim pingim çıktı. <laughs> Türkay'ın evinde Wi-Fi kötüymüş.
Bir yerden bir
Bayağı.
<laughs> Geldi o dönem o bayağı oynuyorduk.
bekliyorum.
O dönem hatta şey yapıyoruz böyle, bu hikayenin devamına geleceğim. Böyle takım falan kuracağız, tamam mı?
Bursa'ya falan gittik hatta.
Aynen aynen. Şimdi takım kurduk. Takım olarak böyle antrenman falan yapıyoruz böyle bayağı ciddiyiz ama e-sporcu olacağız. Daha böyle e-spor yok böyle. O zaman biz e-sporcu olacağız diye böyle gaza gelmişiz falan.
Giray buldu falan. <laughs>
Ondan sonra şaka maka E S L'de kurulan ilk Türk bayraklı takım bizimdi.
Evet gerçekten bizim de.
Champ Busters.
Aynen.
Saygılar.
Güzel anı.
Neyse bu başka bir videonun konusu olabilir. Ondan sonra neyse abi çalıştık falan filan. Gece sabahçıyız bize. Sabah yedide kalkıp okula gideceğiz. Sabah dokuzda ilk ders başlıyor. Ondan sonra uyuduk abi işte. Tak ben yer yatağında uyuyorum. Türkay işte yanımdaki yatakta uyuyor. Gece böyle benim bir şey dürttü. Böyle bir uyanasım geldi. Tam o sırada Türkay kalkmış. Yani görüyorum. Türkay ayağa kalktı yandan. Böyle bir şey indi. Ama ben böyle göz ucuma Türkay'ı izliyorum ne yapıyor diye. Hani bana bir de böyle ben uyur gezerim falan diyordu okulda. Dedim acaba gerçek mi falan.
Evet doğru.
Ondan sonra Türkay indi. Gayet normal. İnsan gibi lavaboya gitti. Buraya kadar her şey normal. Tamam, buraya kadar her şey normal.
Sonrası Netflix dizisi. <laughs>
<laughs> Netflix dizisi olsa yemin ediyorum izlenme rekoru kırar.
Benim yaşadığım dram, korku,
Ne?
Ah be.
gerilim. <laughs>
Ne görmüş olabilirsin? Burada, <laughs> burada anlatmayalım.
Aa! Yok yok öyle bir şey ben görmedim. Gören olmuştur, ben <laughs> görmedim.
İnşallah. Allah göstermesin bize. <laughs>
Ondan sonra şöyle bir ses duydum. Pat, küt, çat, diye bir ses duydum.
Duvarlara mı vuruyor?
Abi o anı anlatıyorum. Türkay tuvalette, Türkay ayakta abi, hepimizin yaptığı gibi işiyor, tamam mı? Her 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 insan bireyin.
Tabi bunu annem anlatıyor. Hani kurguladık.
Her insan birey.
Hı? Aynen. İşiyor ve ondan sonra Türkay'ın başı dönüyor. Bir anda gözler kararıyor. İşerken hani bari bitir ve çek abi pantolonu, değil mi? <laughs> Bari bitir pantolonu çek, değil mi ya?
İşte olay fizikiye mi döndü?
Ondan sonra evet olay yani bizim dalgamız o.
Ama bak geri dönüş yolu da olabilir. Bilmiyoruz. Orası blur.
Aynen. Ya düşünsene arkadaşın çıplak yerde böyle
Türkay!
o düşen kısmı da leğene çarpacak. Leğen böyle yerde, leğen de dönüyor Türk'ün yanında. Birlikte Türkay'la breakdance yapıyorlar böyle.
Ya abi. Türkay sulu gücü. <laughs>
<laughs> Sonra benim yaşadığım dram, ben böyle korka korka çıkmış böyle kapı dramından bakıyorum. Orada bir kriz var işte. Türkay'ın annesiyle babası koşuyor. Bir şeyler, olaylar, apar topar hadi hastaneye gidiyoruz. O sınavları, yarın ertesi sabah sınav.
Sen peki Türkay hala çevirmeye devam ediyor mu hastaneye?
Türkay arabada, otobüste böyle. Otobüste diyorum. Arabaya binmişiz. Ön koltukta Türkay böyle döndüre döndüre gidiyoruz. <laughs> Yok. Neyse hastaneye gittik. Asıl komik olay burada başlıyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şimdi korkmayın. O- önemli bir olay yok. Sadece akşam kalkmış. Tansiyonu düşmüş ve bayılmış. Yani korkulacak hiçbir şey yokmuş. Hafif bir işte serum verdiler falan filan. Kendine geldi zaten yarım saatte. Peki Türkay ne yaptı? Bir tane Facebook grubumuz var. Dedim ya demin takım kurduk diye. Oraya yazdı, yazdı şu. Arkadaşlar ben ölüyorum. <laughs> Dünyadaki günlerim artık sınırlı galiba, saatlerim var. Sizi çok seviyorum. Asla bundan vazgeçmeyin. Ben olmasam bile siz çok başarılı olacaksınız. Siz çok iyi bir takım olacaksınız. Benim yerime birini bulup hayallerinizi kovalamaktan vazgeçmeyin dedi. Biz ne yaptık? Vazgeçtik.
Son.
Son. Ama arkadaşlar son sonucu söylüyorum. Türkay yetmiş aldı. O halde bir sınava gittik sabah kalkıp.
Evet, aynen.
Uyumadan gittik. Ben yine yüz aldım. O da o da yüz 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 geldi matematiğe. üç sınav. Güzel günlerdi. Ve bunlar da benim için böyle hani iyi bir karne getirmek için verdiğim böyle şeylerden biri.
Yani
Yaşadığım böyle zorluklardan bir tanesi yani. Hep senin yüzünden.
Hep benim yüzümden. Kamera arkasından.
<laughs>
Yüzümü göstermeden.
Versene mi?
Yok yok kalsın.
<laughs> Tamam.
o çeviren adamı görmek istiyorsun.
<laughs> You spin me <laughs> right now baby right now. Ee mi?
Benim de
Dalmak istiyor musun böyle konuya?
Benim de sizin kadar bir aksiyonlu bir karne anım yok ama şöyle söyleyebilirim. Benim hep ortaokuldaki karnelerim seksen dört ortalamayla falan geldi. Hatta altıncı sınıfta takdirle başlayıp teşekküre düştü. Ama hiç seksen dördün altında yok. Ve her seferinde böyle kısımda kalıyor takdir almak için. Neyse sekizinci sınıfın son döneminde takdir aldım ben. Ama seksen dört bütün üzerinden de öyle seksen beşi tamamlayarak.
Evet.
İşte en sonunda okulun son günü tören gibi bir şey yapıyorlar. İşte her hafta okuldan mezun olacağız diye müdür falan işte sahneye falan davet ediyor takdir alanları. Çıktı işte birkaç kişi. Ben de en son en son sınırdan girdiğim için en son şeyde gidiyorum. Müdür benim ismimi söyledi. Baktı böyle. Sen de mi takdir aldın lan deyip ensemi bir çaktı. <laughs> Orada ailem var, tüm
Amına.
<laughs> Allah!
okul var. Ve benim ortalamam yani hep aynı seviyede. Dedim hocam yapmayın böyle.
Bizi de mi? <laughs>
Ondan sonra sen bana yapmayın mı diyorsun dedi, bir tane daha çaktı falan böyle.
Dedim, aa, herkes arkadaşlarım gibi.
Evet, bu da anlıyorsunuz ki hocalarımız bizi dövüyordu. <laughs>
Abi bütün hikaye hocaların öğrencileri dövmek üzerine.
Abi o şakayla karışık bir yerden bir şeyler.
Var mı arkadaşlar? Şimdi izleyenlere soruyorum. Hala öyle döven, şiddet uygulayan hocalar var mı sizin bildiğiniz? Varsa yorumlara yazsanız ya, ben merak ettim.
Bence belki.
Şu anda çünkü bayağı bir böyle bir yok deniliyor gibi geliyor bana da.
Ya şu an yasal yaptırımı çok yüksek onun.
İşte aynen. İşte o yüzden hani böyle isim vermeden, yer vermeden varsa var yazarsanız merak ederim.
Evet, yasal yaptırımı çok yüksek. İsim, isim de verin bir zaman. <laughs> Hayır. Adı yine, yine ilkokulumdan bir anıyla karşılaşacağım. yedinci sınıfta galiba. Hocalarımız bölündüğü zaman.
Hı hı.
Hocalarımız ayrı olduğu sınıfların bölündüğü zaman. Türkçe hocamdı galiba. Hiç de sevmem. Hala sevmiyorum. <laughs> Ya ben çok da çalışan biri değilim ilkokulda. Çok sağlamazdım açıkçası. Takılırdım kafama göre. Bir de o dönemlerden bir tanesi. O zamanlar bilmiyorum ama normal ilk okulda özellikle böyle yedide altıda falan sınıfta kalma diye bir şey yok. Ders verme diye bir şey yok diye biliyorum ben. Bu son araştırdım.
Tabii tabii yok aynen.
Hiçbir şekilde yok. Sen çok ağır zayıf getirirsen, ağır zayıf dedim Şahin gibi falan kaç dört beş zayıfları vardı adamların. Böyle ağır zayıf, zayıf getirirsen iki hafta sonra karneni alıyordun. Ailenle falan konuşup böyle psikolojik bir sürece gidiyorlardı. O yüzden ilk karne günü kimse karne verilmiyor. Neyse karneleri bekliyoruz. Ulan karneni vermediler. Hikmet'e falan işte o klasik tiplere verdiler. Vermediler. Bana da vermediler. Lan ben ne aldım? Ağır zayıf oluyor. Kederli kederli düşünüyorum. Tamam zayıf olduğunu biliyorum. Türkçe falan hocalar gıcıktı. Matematikçi özellikle. Kursuna gitmemiştim. Ondan dolayı <laughs> vermiş olabilir. Bir şey demiyorum. Neyse. Şimdi o zaman psikolojisiyle karnemi alamadığımdan dolayı çevre baskısından da böyle bir şey olduğumdan, tedirgin olduğumdan kendi kendime cezalandırma yöntemi dersin, o anki psikolojim dersin, böyle rahatlamak amaçlı mesela şu an kafanız bozulsa bu yaşta atarsın. Yani bir yere atlar gidersin. Ben de olduğumu ilk o zaman yaptım. <laughs> Çıkıp gittim bir yere.
Bayağı böyle Bakırköy'de o anki olduğumuz semtte gezmeye başladım. Böyle arkadaşımın yanına gittim belki. Çatı kata falan. Oradan ne bileyim. İnternet kafeye gittim. Mezarlığa falan gittim. Böyle değişik yerlere gittim.
Mezarlığa niye gidiyor bu çocuk ya?
Bilmiyorum.
Kederlenmiş.
<laughs> Şey diyor.
Ağlamak için.
<laughs> Ağlıyorum.
Toprağa girseydim de bu karneyi görmeseydim falan diyor.
Göremezler.
Gibi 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 gibi.
Gömemedim zaten.
<laughs> O sırada bunun diğer tarafı, ben okuldayım.
Kendimi gömüyorum falan böyle.
Böyle hocalar, müdür yardımcısı bana arkadaş olduğumuzu biliyorlar Murat Han'la. Giray bana diyor ki Murat Han nerede? Giray gördüm. Ben diyorum yo görmedim falan diyorum.
E adam kaçta çıkmış galiba.
Böyle. Aynen. Seni arıyorlar, apar topar. Ailen seni okula sormuş.
Ya oysa ki ben bir kafamı dinleyecektim. <laughs> Beni bir salın.
<laughs> Tabii cep telefonu yok.
<laughs> Ya evet, cep telefonum yoktu, evet, o zaman yoktu.
Yok yok.
Kafamı dinlemek istiyorum. Olay sadece bu. Abi sana kardeşim benim çok zor. Ama salmadılar tabii ki de. Kim buluyordu beni? Yine ben netteyim. Gel bilir. Dofus oynuyorum. Benim kardeşim geldi buldu. <laughs> Kalk lan nereye gidiyoruz dedi. Nerede bulacağını biliyor beni. Bu şekilde böyle bir heyecan olmuştu. Ha sonrasında şimdi böyle olay bu kafama alıp gitmedim. Ortalığı ayağa, ayağa kaldırıldı, ailem arıyor, manevi teyzem arıyor falan fıstık. Öyle oldu. Ya içinde orası bayağı bir ortada benim bu kafayı alıp, alıp gitmem bir karıştırdı. Bir sıkıntı, asıl sıkıntı ve üzücü kısım şu oldu. Benim karnem zayıf yokmuş.
<laughs>
Türkçem üç, matematiğim iki.
Ee?
Hani köpekliğine vermemişler. Gerçekten bu arada. Herhalde benim ee, babamdan kaynaklıdır muhtemelen.
Niye?
Milli Eğitim'de çalışıyordu. Bunlar biraz baskı yapıyordu. Herhalde ondan Milli Eğitim'den gidince pedagoga.
Belki de sen erken kaçtığın için veremediler.
Yok kanka ya, o an kaç saat bekledik. Yani o da olabilir, bilmiyorum. Ben ani tepki de vermiş olabilirim ama ama a, karnemi işte o olay geçtikten üç gün sonra geri getirdiler, önüme koydular.
Belki de belki de kaçtın gitti karne.
üç ve iki vardı. Bir tane bile zayıfım yoktu. Bir denecek şekilde zayıf yani. iki de zayıf giriyordu o zaman benim yanlış hatırlamıyorsam ama
Hı hı. E, kötü.
kötü olarak giriyordu.
Şeydi, biri çok zayıf, iki zayıf, üç orta, dört
Bir çok
Aynen öyle.
iyi,
Beş çok
birim yani
beş pek iyi.
iyi.
birim falan yoktu yani.
Aynen pek iyi.
Öyle yine bir sistem eleştirisi buradan. Dandik bir sistem yüzünden küçükken yanlış yerlere gidebilirdim. <laughs> Ama şükür ki öyle bir şey olmadı.
Benim de benzer böyle bir kötü karne anım var. Şöyle altıncı sınıfın ilk dönemi olması lazım. İlkokuldayım yine. Ama böyle ödev falan yapmayı sevmiyorum. Mesela ben hatırlıyorum sınavlarım falan kötü değildi o dönem. Ama böyle bir anda şey oluyor. Mesela sınav ortalamam dört. Mesela örnek veriyorum yetmiş üstünde dört mesela sınav ortalamam. Hiç ödev yapmıyorum ya. Tak diye sözlü diye bak. Abi bana çok yanlış geliyor. İlkokul çocuğunun sözlüsüne biraz da en azından sınav ortalamasını verdi. Çünkü yükseltmek zorunda değilsin. Ödev yapmamış ama sözlüme sıfır sıfır verip mesela ikiye çekiyor ortalama, anlıyor musun?
Vermiyorlardı ya. İş. İş güvenliği eğitimini hatırlıyor musun? Bir tane hoca vardı esmer böyle.
Abi. Evet, evet, evet.
Aa, aa, kadın bir proje istiyor bize. Size yemin ederim. Yani şu an o projede yani yapmak için belli bir seviye ve bilgiye ulaşmak gerekir. Şu anda hala var mı bilmiyorum. Genel bir sıkıntı var eğitim sisteminde. Bana bilgiyi vermeden bunu yap diyor. Önce bir teşvik edici bilgi vermesi gerekiyor. İş güvenliğinde, iş uğraşımda İş eğitimi bildiğiniz böyle çevre düzenleyici projeler yapıyorduk.
İş eğitimi.
Belki hatırlarsınız bilmiyorum.
Evet. Ben böyle bir cam sil tarzı bir şey yapmıştım. Onu hatırlıyorum.
Ya
Böyle bir tane böyle şey yapmıştım. İki tarafında böyle camın aynı anda silme. Şu anda bile mesela hala ev hanımları camların dışı tarafını silerken zorlanıyor. E şimdi onu yaparken onunla ilgili e gitmişim şey yapmışım. Bir tane proje yapmışım. Ba- Ama hani ilkokul çocuğum ve bayağı bir uğraştım. Yani gidiyorum şey yapıyorum. Ne? E, bir tane tahta, marangozdan tahta kestirmiştim. Bir tane işte e, makara yapmıştım kenara böyle aşağı yukarı yapıp iki tarafında böyle silebiliyordum. Akvaryum mantığı gibi.
Berke'nin dedesini kullandığımız zaman orası mıydı?
Yok hayır hayır hayır. O fen projesiydi o.
O dolap fen projesi, evet, farklı.
Yani onu böyle şey yaptım. Öyle bir şey yaptım. Ne aldım biliyor musun? Karneme ne geldi? Ya bir ilkokul çocuğu bununla uğraşıyor, bunu yapıyor ve karnesine kırk beş geliyor.
Benim aynı muhabbetten bir anım var. Biliyorsun ilkokulda sekizde ben Behramabad'da okumadım. Farklı okula gittim Mustafa Necati. Kardeşimle aynı sınıftayım. Yine iş uğraşı dersi. Nefret ederim bu dersten. sekiz sınıftayım. Tolga kardeşim de yedinci sınıfta. İkimiz de iş uğraşı dersi var ve proje vermemiz gerekiyor. Ben senin cam sili yaptım. Ama ölümüne dandik. Bir tane dolap kapağı kırık.
Hı hı.
İp bağladım. Bez taktım. İpi çekiyorsunuz, bez geliyor.
Tamam.
Temiz değil mi?
Evet.
Kardeşim ne yaptı? Adam motor yaptı. Şeyleri falan böyle meğer tüplerini falan kullandı. Motor çekti. Düğmeye bastığında perde otomatik şekilde kendi kendine temizleyip hareket ediyordu. Suyu muyu akıyor. Bildiğin işleyen mekanizma.
Hı hı.
Yargı dağıttı yani. Aynı hoca, aynı ders. O yedi, ben sekiz sınıftayım. Gittik verdik. Karne notunu bekliyoruz. İşte yine e-okula falan girecek. O zaman e-okul var. Hala vardır muhtemelen. E-okula girecek. elli aldı o. Ben yüz aldım.
Nasıl aldın lan?
Çünkü ben kendimi iyi pazarladım. <laughs> Hocaya muamele yaptım.
<laughs>
Kardeşimi yemin ederim <laughs> E-Devlet'e baktık. Çıktık gördük elli yüz. Benim tahtamı gözümde parçaladı. <laughs> Bunu da yıkarım, motoru da yıkarım. Hocaya da şey dedi. Çocuğun ilk haklı isyandır bu arada gözümde gördüğüm. Hani saçmalık şu yönde, ben şu şekilde kazanmıştım. Biz benim yine bir arkadaşım da var, çok konuşan bir arkadaşım vardı. Asker çocuğu, Kıbrıs derdik ona, Kıbrıs'tan geldiği için. Harbiden çok konuşuyorduk. Hocam şöyle yaparız, böyle yaparız, şöyle ederiz. Her hafta hocaya vaat verip sonuç vermezdik. Hoca da bu vaadin sonucunu yüz olarak verdi. Tam anlamıyla üç beş kişi yüz aldı, biz de yüz aldık. Çöp ama proje. Kardeşim hiç muhatap olmamış. En son önüne koymuş. Ha bunu sen yapmamışlar, ayağa çekmiş herhalde, elli vermiş.
Hmm.
Ama çocuk çocuğu da dinlememiş. Ha, böyle saçmalıklar da var. Tabii ki babası yaptığı vardır ama abi çocuk, yani o yaşta bir çocuktan sen nasıl bir, bir proje bekliyorsun ki atom parçalası yani. <laughs> Bırak bir teşvik et, bir şey yapmış, belki hoşuna gidecek, ileride hoşuna gidecek.
E, ne yapabilirim?
Teşvik edici bir kelime söyle, sana da ileride daha iyisini yapsın.
O sen o çocuğu kazanamadın ki o puanı.
Yani o ilkokuldaki rekabetçilikten dolayı hani sıkıntı yaşamayan birçok kişi vardır.
Ne o ne oldu o çocuğa?
Çok da nefret ederdim ben rekabetçiliği.
Tabii ki.
Gruplara bölerlerdi. Siz daha iyisiniz, siz daha kötüsünüz. Böyle hoca gelirdi, şu grup çok kötü, bir şey yapmıyor, şu grup çok iyi. Niye aramızdaki kızışmayı arttırıyorsun ki sen? Ufak bir destek ver.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gibi gibi gibi.
Şimdi aynı. Demin dediğim olayla ilgili devam edeceğim. Dedim ya hani böyle işte sınavlarım iyiydi ama sözlüden böyle bir anda ortalam. Yine beklemiyorum hiç öyle kötü bir karne. Hatta diyorum işte sözlülerim işte şöyle gelse. Klasik laf var ya, sözlüden yüz yüz verse işte beş alırım şöyle yaparım muhabbeti.
Dört düşer falan. Sonra bir numara falan.
Aynen. Aynen aynen. Aynı numara. Hoca işte bir de şurada üç puan verse falan numarası. Öyle bir şey e, olmadı. Olmamış. Yapmamışlar öyle bir şey. Bir gittim karneye. Karne rezalet kötü. iki üç, iki üç, bir yok da iki üç, iki üç, iki üç. altıncı sınıf karnesi için.
İddia orada gibi. <laughs>
<laughs>
iki üç iki üç.
Ondan sonra ama nasıl korkuyorum diyorum. Ben bu karneyi eve getiremem.
Hani hep deplasman var.
Gittim. Babama kaçtım. Annemden korkuyorum. <laughs> O babamın ofisine geldim karneyle, eve gidemedim. Ondan sonra gittim. Babam dedi ne yapıyorsun oğlum dedi. Geldi git evine annene göster. Ondan sonra babam bak annem daha az kızdı.
Kaçınmazsın.
Babam daha <laughs> fazla bir tepki gösterdi ona zaten. Başta orada yanlış bir seçim yapmışım. Eve gittim annemle falan. Annem orada mesela çok ılımlı davrandı. Geldi işte teşekkür ederim çalıştığın için sana teşekkür ederim dedi. Hani bütün senin emeğini aldın dedi. Hiç üzülme dedi karneye hiç kendini takma dedi. Sen bütün sene dedi elinden geleni yaptın dedi. Bu da onun şeyi dedi. Şimdi bunu değiştiremez. Kendini üzmenin de sana hiçbir faydası yok dedi. Gayet teşekkür etti. Hatta beni şeye götürdü. Ne? Pizza yemeye götürdü. İşte şey yaptı.
Güzel bir teşvik etme.
Aynen. Ondan sonra ama ben orada kendimi kötü hissedip kustum.
Niye? Yapacağını şey. <laughs>
Hayır, yo pizza çok lezzetliydi ama herhalde o üzgünlükle, o stresle, o günün stresiyle.
Ya işte dediğim gibi bu stres şu anki dönemde hala var ki birkaç haber okuyoruz, siz de görmüşsünüzdür. Çok var bu tip. Stres üzerine çocuklarını kötü kötü şey yapan, tepki veren, çocukların psikolojisi kötüye giden birçok tepki var, birçok olay var. Gereksiz.
Öyle. Gerçekten öyle. Yani arkadaşlar siz de tabii ki iyi bir şeyler yapmak için, ailenizi mutlu etmek için çabalayın ama kesinlikle size söylüyorum bu aldığınız karnelerin ileride hiçbir önemi olmayacak.
Zayıflarını da önemi yok. Yani ben bir de kendi zayıflarımı üzerinden örnek vereyim.
Sadece, sadece kendinizi istediğiniz konu için teşvik etmeye bakın. Kesinlikle teşvik edin kendinizi. Yani bunları buraya atmamın hiçbir önemi yok. Sonuç olarak ileride istediğiniz, yok istediğiniz mesleğe istediğiniz şekilde ulaşabildiğiniz sürece bir sıkıntı olmayacak.
Yakıyormuşuz falan bu arada.
Sadece ne istediğinize olabildiğince çabuk karar verin bence. İnsanların ne tepki vereceğini düşünmeyin. Başkaları istiyor diye yapmayın bunu. E tabii ki sevdiğiniz insanları mutlu etmek güzel ama eğer bu size zarar veriyorsa sizden daha değerli değil hiçbir şey.
Ve hayallerinizi yani her ne kadar saygı duysak da bir kişinin, yani öğretmenlerine bırakmayın.
Ben şahsen ikinci lise ikide bir zayıf getirdim. altı yedi zayıf getirmiştim yani. Bir sıfırdı.
Ya tabii ki öğretmenlere yani öğretmenlere saygı duymak çok önemli.
Şu ama çok farklı bir üniversite, çok farklı bir okul.
Kesinlikle saygı duyun öğretmenlerinize. Sevmek zorunda değilsiniz. Kimse, hiç kimse hiç kimseyi sevmek zorunda değil. Saygı duyabilirsiniz. Ama bir yerden sonra kendi düşüncelerinizin öğretmeninizin düşüncelerinden daha önemli olduğunu eminim anlayacaksınız.
O zaman sonlandırabiliriz herhalde. Güzel.
Emre'den bir şey çıkmayacak.
Aynen. Benden bu kadar.
İtiraf yok Emre'de fazla.
E- Emre tokat yemiş, onu öğrendik.
Yani Emre tokatlamışlar küçükten.
<laughs> Abi, abi bir de şu Emre'nin tokatlanma olayında şey çok ilginç değil mi?
<laughs>
Hani bir çocuk böyle zayıf aldığı için tokatlanır. <laughs> Emre takdir aldığı için tokat yemiş.
Bu bizim Türklerin olayı değil mi? Överken söylemek.
<laughs>
Evet.
Çok güzel bir öğretmen.
Harbiden bize.
Ne güzel gol attı falan deyip böyle.
Sen de mi takdir aldın lan? Senin sana takdir verenin de falan böyle.
Elini ayağını falan neyse. <laughs>
O zaman şu sürprizle kapatalım mı?
Bak şey, küçük bir yer ama.
İlk, ilkokul girayını veriyor muyuz ekrana?
İfşamızı böyle mi veriyoruz?
Yavaş yavaş yaklaştırayım mı?
İlkokul tarafı yaklaştır.
Hazır mıyız?
Evet. <laughs> Ekranı daha büyüğünü de verebiliriz. Şimdi odaklayacak muhtemelen kamera. Evet.
Evet.
Küçük bir yer.
ten year challenge beyler.
Ben bu tatlı...
<laughs> Ha, buraya yazayım mı?
Ben...
on ten years challenge falan yazalım buraya.
<laughs> Ne tamam ne tamam hangi on yıl ya?
Mantıklı.
Evet, ben bu tatlı kişilikle ilkokulda okudum. Tamam, ben bu kişilik. <laughs>
<laughs>
O zaman kapatabiliriz.
Tatilimiz, e, bildiğiniz gibi son bir haftamız tatilinin. Doya doya kullanın. Önerdiğimiz işte şurada burada bulabilirsiniz.
Kartlarda veya linklerde görebilirsiniz.
Dizi izlemek istiyorsanız işte şuraya bir yere, anime izlemek istiyorsanız buraya bir yere, oyun oyun oynamak istiyorsanız da buralarda bir yerlerde oyun videolarımızı, öneri videolarımızı.
Önerilerimizi görebilir, bize destekleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Ve tabii ki de en büyük, en güzel olay beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız. Bu da bize en büyük destek olur.
Evet. O zaman size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Love. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye bye love.